Hey hey hey.
Ben de bu derdine ölür gidersem, yar gelip mezarım kazmasın diye.
Bir acı rüzgar esince, bir acı rüzgar esince, sallanmadık dal mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sallanmadık dal mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Dost dostunu arzularsa, dost dostunu arzularsa, aşılmadık yol mu da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Aşılmadık dal mı da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Dost, dost. Minnet eylersem o yâre, minnet eylersem o yâre, olur mu derdime çare? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Olur mu derdime çare? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Hiç kimsem yok yaram sana, hiç kimsem yok yaram sana. Sarılmadık dert mi de kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sarılmadık dert mi de Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Dost, dost, dost. Evet. İsmail'em der bu demden, İsmail'em der bu demden. Gönül ayrılır mı da senden, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Gönül ayrılır mı da senden, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Bulursa sevdiği yâri, bulursa sevdiği yâri. Sevilmedik yar mı da kalır, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sevilmedik yar mı da kalır, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sevilmedik yar mı da kalır,
Leyli de Leyli,
ah Leyli de Leyli.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gördün mü, bravo.
Aha bu jestimi de unutma. Alkışlarla babayı uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Yarın sabah kahvede okey oynuyor. Orada söylesin size. Heh. Bir daha. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Grup Öksüzler 4 kişi ama kendileri gelmedi, malum yaz tatili. Dediler sen git bizi temsil et. Arkadaşlarıma buradan selam olsun ama arkada görüyorsunuz dev gibi bir orkestra var. Alkışlarınız sevgili Anıl. Flütte, ritimde Esat mıydı? Sevgili Esat ve Babası demiş Yunus olsun, anası demiş Hızır olsun. Yunus idi, Hızır idi, Hızır olmuş. Alkışlıyoruz Hızır'ı. Ve baba gitti, bütün Fethiyelileri şuraya çağırıyoruz. Haydi bakalım. Kaleden kaleye şahin uçurdum, oy şahin uçurdum. Ah ile vah ile ömrüm geçirdim. Ah ile vah. Haydi bu da Ali Şenol istemiş. Ali Şenol'a gelsin. Ha! Fethiye'liler oturmuyoruz. Fethiye, Malatya, Mazıhan, haydi! Kaleden kaleye şahin uçurdum, oy şahin uçurdum. Ah ile vah ile ömrüm geçirdim. Ah ile vah ile ömrüm geçirdim. Yar şekeresi şerbet içirdim, oy bade içirdim. Öyle olur böyle olur köylü güzeli, elası hoş olur akşam üzeri. Öyle olur böyle olur köylü güzeli, şivesi çok olur akşam üzeri. Kalenin dibine ekerler darı, ekerler darı, ekerler biçerler severler yarı, ekerler biçerler severler yarı. Yar bana gül vermiş ayvayla narı, ayvayla öyle olur böyle olur köylü güzeli, şivesi çok olur akşam üzeri. Öyle olur böyle olur köylü güzeli, şivesi çok. Haydi hep beraber okuyoruz, hep beraber oturalım. Haydi.
Ay aşar gider, ay aşar gider, ay aşar gider. Kızlar Maraş'a gider, bir elin yar boyunda, bir elin boşa gider. Orada gelin ne diyor, orada gelin ne diyor? Söylüyor, söylemiyor. Orada gelin ne diyor, söylüyor, söylemiyor. Hey, hey, hey. Su gelir merdim merdim, su gelir merdim merdim, su gelir benim derdim. Sular tersine baksa yazılmaz benim derdim. Orada gelin de, orada gelin ne diyor, söylüyor söylemiyor, daha da bana ne diyor. Orada gelin ne diyor. Eller görelim, eller eller, hadi bakalım.